Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum.
Kayıt zamanı. Ah piş, ah piş, ah piş.
Kübra, Kübra uyan uyan uyan.
Kübra, Kübra, Kübra.
Ay
Kübra uyan uyan
Kübra.
ay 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 ay, ne oluyor ya, ne oluyor arkadaşlar?
uyan. Kızım ayakta uyuyorsun, ayakta uyuyorsun ya. Gerçek anlamda ayakta uyuyorsun hem de.
Ay bir dakika, gözlük de takmışım ben uyurken ya. Kafama battı bütün gece. Arkadaşlar ne oluyor? Niye geldiniz benim odama siz böyle?
Ya Han Kanal'ın yeni tişörtleri çıkmış. Ay pardon, onu söylemeyecektim. Kafam dağıldı. Kübra'cığım canım, Noel Baba bizim mahalleye gelmiş.
Efendim?
Onu bulmamız lazım.
Ne diyorsun? Gerçekten mi?
Evet, Noel Baba çocukları böyle alıp hediyeler dağıtacakmış. Onlara imza verecekmiş.
<gasps> Oo, arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Hemen gidip Noel Baba'yı bulalım. Koşun koşun koşun, hadi kalkın kalkın, hadi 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 hadi.
Koş Kübra.
Aha bu çocuk bize yardım edecek galiba Noel Baba'yı bulmak için.
Ya ondan bir hayır gelmez. Ahmet bu akraban mı lan senin, aynı renk tonu?
He, sana benziyor Ahmet.
Evet ya, ben bunu tanıyorum.
<laughs> Hadi arkadaşlar gidip Noel Baba'yı bulalım o zaman. Koşun koşun koşun. Bu arada bütün mahallenin çocukları gelmiş ya, baksanıza. Ana yüzsüz kız gelmiş. Cıbıl çocuk gelmiş. Bir sürü kişi gelmiş baksanıza. Ay valla. Neyse hadi gidelim. Aa, bir dakika.
Hadi hadi herkes uyuyor Kübra, biraz hızlı gel ya. Bak burada senin ikizin var.
Bir dakika, ben yanlış yere girdim tekrar, pardon. Heh, hadi gidelim arkadaşlar. Ay oyuncaklara sakın basmayın. Annem ve babam uyuyor. Var ya gebertir bizi. Hadi hadi.
Kübra bu akraban mı?
Hangisi?
Bu bu aramızda duran.
Kız! Yok bu benim e, uzaktan kuzenim olur. Kız niye cıvıl cıvıl geziyorsun bu soğukta? Git üstüne bir şey giy senin. Allah'ım ya. Aha bu da benim öbür kuzenim. Ay hadi arkadaşlar gidelim. Bütün mahalleyi toplamış gelmişsiniz. Evimizi beğendiniz mi?
Oo.
Bakın çok güzel değil mi evim? <laughs>
Vallahi çok güzel ya.
Süper süper.
Sağ olsun annen teyzemiz bizi evine aldı.
Evet, ben buraya yakında da böyle Kübra Nisa'nın posterini yapacağım. Şuraya da e, Han kanalı. Bak şuradaki bebek de zaten pratik oyuna benziyor. <laughs>
Evet bayağı benziyormuş. Hadi hadi dışarı, herkes kalın giyinsin, dışarı gidiyoruz.
Haydi arkadaşlar önünü çek, önünü, üşürsün, üşür hasta olursun manyak çocuk. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Oo. Anam kar topları geliyor.
Kartopu kartopu var burada.
Ay yaşasın, kar yağmış, yılbaşı gelmiş, her yer çok güzel. Ah kar, kar kafamı dağıtmış, çok kötü. Evet. Ay,
<chuckles>
Ay.
ay, ay. Arkadaşlar bu arada bu üstümdeki yeni mi yeni Kübra Nisa tişörtü Han Kanal Store'dan alırsınız, bence çok güzel. Bakın arkasında da Kübra Nisa yazıyor. Tabii pratiğinki de öyle, baksanıza çok güzel. Evet hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Ay, ay kartopu çarpma bana, kartopu çarpma çarpma. Ops kaçtım. Evet. <laughs> Kübik gücü.
Haydi haydi arkadaşlar haydi çabuk gelin.
Şu çocuk yine bir şey diyordu da duymadım ya.
Kübra buradan mı devam Ya.
Arkadaşlar dans eden sihirli, pardon hatta kayan sihirli şeyler var burada. Ay, ay neydi bunun adı? Unuttum bir an.
Kardan adam.
Kaydan adam, kaydan adam.
Evet, kardan adam, sihirli kayan kardan adam. Arkadaşlar bu arada hediye kutuları toplamayı unutmayın. Ay, ay az kalsın çarpışıyordum. Eh.
Kübra.
Ay heh, efendim.
Bunlar şey ya, Noel Baba'nın özel korumaları.
Öyle mi? Ya arkadaşlar çok güzel bence ya.
Tabii tabii.
Gerçekten çok güzel. Hadi o zaman gidelim yavaştan da. Ay ay sakın sakın buza basmayın.
Bu, buza basma, buza basma. Kardan gel.
Buza basarsanız ayvayı yeriz. Gerçek anlamda ben de ayvayı yeriz. Hop. Heh. Evet, buradan hediye paketlerimizi de alalım ki Noel Baba'ya götürelim. Noel Baba da bunların hepsini düşürmüş galiba.
Oh. Gel Kübra gel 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 gel.
Geliyorum, geldim. Kübik geldi.
Oo, gel gel kübik gücü yapalım, bir sarılalım.
Hani neredesin ha, buradasın.
Eh, burada bir sarılma gücü.
Oh Han Kanalcığım, yeni tişörtün de hayırlı uğurlu olsun.
Oh.
Çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Re- rengi çok güzel.
Nereden aldın?
Han Kanal Store'dan aldım. Çok güzel. Bütün arkadaşlara öneriyorum. iki bin yirmi ikiye hazırız.
Vay be, Kübra'nın tişörtü de çok güzel. Kübra Nisa'nın. Bence herkes almalı. Ana bak bu kız almış bile Han Kanal tişörtü çok güzel, çok yakışmış. Hadi arkadaşlar hadi gidelim.
Ana harbiden ha.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar basın basın basın. Ay ay ay, ay göle dikkat edin, sakın çarpmayın. Ay ay bak düştü bile. Kedi kız düştü bile. Heh.
Kübra dikkat et ama.
Tamam dikkat ediyorum. Pratik nerede kaldı? Pratik kesin kardan adamlara yapıştı kaldı. Dondurdu onları da ee, gelemiyor. Aa bu diyor ki penguenleri çok severim ama penguenlere dikkat edin.
Evet, bak bak bak. Hayır diyor ki kaykaycı penguenlere dikkat et, birazdan sana vurup öldürebilirler diyor.
Ana anam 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 ayağım kayıyor bu arada. Çok güzel kayıyorlar. Çok tatlı penguenleri çok severim Han Kanal.
Ana. Koş Kübra, arkadan geliyor.
Ay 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 çarpma çarpma çarpma.
Ana.
Oy, kaçtım kaçtım. Ay ay arkamdan yine geliyor eyvah. <laughs> Kaç gibi kaç.
Kübra biz tamamlayabilecek miyiz burayı?
Galiba tamamlayacağız hadi ya, gayret ha gayret. Atlattık galiba. Evet arkadaşlar şimdi bu Noel Babalı portaldan geçersek eğer sihirli bir yere gideceğiz. Hadi gidelim.
Emin misin?
Eminim.
Hih. Ha.
Aa, burası Noel Baba'nın evinin içi arkadaşlar. Baksanıza her yer sihirli. Oh, hediyeler, şekerler, değişik değişik şeyler, çam ağaçları bile var. Ay arkadaşlar.
Wow, harika.
Ben şu ikinci kapıdan gitmek istiyorum. Hadi gidelim.
Açılmıyor ki.
Aa açılmıyor ya. Şu üçüncü kapı.
A, bir, bir, bir. A!
Ben de birden gideyim o zaman. Hadi bakalım. <laughs> Ana siz buradasınız.
Zorla beni bir
<gasps> Arkadaşlar hediye paketlerinin üstüne basa basa kaçacağız yine buradan. Hadi bas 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 bas.
Ay.
Heh.
Heh. Şimdi dördüncü kapıdan geçeceğiz yine. Hop. Kapı zaten bizi içine çekiyor arkadaşlar. Ay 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 boşlukta yürüyor sandım. Cammış meğer. Ha, şu hediye paketini de aldık. <gasps> Oo, dönen hediye topları. Ay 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 çarpma bana. Ha, kaçtım. Süper. Haydi bakalım. Şimdi dokuzuncu kapıdan giriyoruz. Kim bilir hangi kapıdan çıkıyoruz. Hadi bakalım. on dört mü? Ha, renklerine göre yeşilden girince yeşilden çıkıyor.
on dört.
Sayısına göre değilmiş. Evet.
Hayır, bütün hepsi yeşil zaten.
Ha yo, bu yeşil değil. Bak bu yirmi üç. Bu mavişli falan, farklı bir desenli. Bak bunun deseni buna benziyor.
Hımm, anladım şimdi.
Ay baston şeker ya arkadaşlar, yılbaşında bundan yemek çok eğlenceli oluyor. Çok güzel oluyor. Tadı da çok nefis ama herkes de bulunmuyor. Her yerde bulunmuyor. Benim de yok mesela. Neyse olsun. Evet arkadaşlar, şimdi gizli bir yere geldik. Bilin bakalım neresi? Tabii ki bizim şehrimizin en tepesi.
Ay. Iıı, Kübra top olduk, kartopu olduk.
Biliyorum, geleceğim şimdi. Bu, bu kardeş diyor ki şuradan kartopu olup aşağı inebilirsin. Tek yolu bu diyor. Ey kartopu oldum, hatta kar Noel annesi oldum resmen. Ay! Ay! Çok fena başım dönüyor. <laughs> Hadi yavaş ol.
Uhu.
Ay! Ya niye bitmiyor? Ne kadar yokuştaymışız biz böyle. Siz indiniz mi arkadaşlar?
Ay, indik, keşke inmez olaydık.
Niye ki?
Ay, her yerim başım döndü.
Ay! Ay ay ay! Ana bir dakika, biz şimdi gelmişiz Noel Baba'nın evine ya. Ben dedim ki, ben sandım ki Noel Baba'nın evi orası. Şimdi gelmişiz. Vay. Arkadaşlar çok güzel. Diyor ki Noel Baba'nın...
Kübra, ağaçta bir tane şey varmış, haz eee, kilit varmış.
He. He.
Anahtar, onu alacakmışız.
Noel Baba'nın evini mi açıyormuş?
Evet. Yalnız nasıl çıkacağız ki oraya?
Tamam. Şu süslere basa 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 çıkacağız. Ben
Şaka, değil mi?
yo yo çıkıyorum çıkıyorum. Çıkıyorum. Allah, düşersem var ya en başa inerim. Lütfen düşmeyeyim. Lütfen düşmeyeyim. Aha. Hadi kübik, yapabiliriz kübik. Ay umarım az, az da kalmamış ama neyse. Hadi bak. Ay ay düşeceğim diyordum, koptu arkadaşlar. Ay lütfen düşmeyeyim. Hadi kübik. Ay ay ya niye çıkmıyorsun? Şapşik. He, çık buradan. Çık buradan. Hadi kübik. Hadi kübik. Hadi yes be arkadaşlar.
Burada, bur
Aha, burada kırmızı bir anahtar aldık. Kesin Noel Baba'nın evinin anahtarı. Hadi gidelim. Nasıl gideceğiz acaba?
Atlayalım aşağı, oradan da kapıya sokalım deliğine.
Hadi bakalım, hadi aynen Hakan'a.
Uhu.
Woohoo! İndik. Evet, şimdi Noel Baba'nın evine gidiyoruz. Bakalım evinde ne var? Çıkırt, açıl, kapı açıl. Kübik ve arkadaşları geldi.
Hımm.
Oha, çok güzel. Şu ağaca bak. Ağacı daha süslememiş ama bir garip bir ağaç. Tüyleri yolunmuş gibi bir ağaç. <laughs> Çok güzelmiş ya, evet.
Değil mi? Çok garip.
Ee, çok heyecanlıyım diyor. Birazdan Noel Baba gelecek diyor. Ay ben de çok heyecanlıyım ama arkadaşlar baksanıza, vay. Noel annenin resmi de varmış be. Geyiklerinin resmini de asmış ya. Noel Baba çok tatlısın ya. Evinde senin gibi çok tatlı. Bir ara Türkiye'ye de gel.
Kübra keşke buraya girmeseydik.
Niye?
Keşke buraya girmeseydik baksana.
Ne oldu ki?
Fabrika var.
Ay burası onun oyuncak yapma fabrikasıymış. Ay, he, oyuncak olmak istemiyorum. Ah, kaç kübik kaç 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 kaç. Ay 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 koş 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 koş. Ah! Uh be, kıl payı kurtuldum arkadaşlar, yoksa ayva yiyecektim. Hayır. Ah! Çok kötü çarptım arkadaşlar ya. Han kanal buraya nasıl geçeceğiz ya, çok zor. Ay ay.
Uy.
Ucuz atlattım. Ay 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 ay.
Bekle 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 bekle.
Ay vallahi arkadaşlar zor kurtuldum ya. Han kanal geldin mi?
Geldim geldim.
Hey, hediye paketleri geliyor.
Oha.
Hem de döne döne uça uça geliyor. Eyvah. Hadi Han kanal yapabiliriz. Tam arkandayım. Kübra Nisa olarak tam arkandayım. Ay ay aa, kafama düştü ya.
Uy.
Of.
Hayır Kübra ölmeseydin keşke.
Keşke ama düştüm. Yani daha doğrusu kafama yedim onu. Kafama bir hediye paketi yedim. Kim bilir içinde hangi çocuğun hediyesi var. Yani içinde iPhone mu var, iPad mi var, çikolata mı var, yoksa yoksa ay ay ay. Yoksa elbise mi var? Ay ay of. Oley be, geldim sonunda Han kanalcığım. Kurtulduk ya. Yaşasın yaşasın.
Harikasın Kübra.
E bu kapı e, bir, bir, bir dakika, bir gariplik var.
Aa.
E biz havada yürüyoruz.
Aa, bütün hediyeleri bu gizli yerde tutuyormuş.
Ha burası ama burası çok güzel. Tuhaf, havada uçuyor gibiyiz. Neyse.
Çık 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 çabuk tırman çabuk tırman.
Tamam tırmanıyorum arkadaşlar. He, Noel Baba'nın sihirli dünyasına geldik. Çok garip şeyler oluyor. Oy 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 oy. Hadi kübik hadi kübik. Aha burada bir ip var. Kesin buraya tırmanacağız. Nereye gidiyor? Oha Ay'a gidiyoruz Han kanal.
Ay'a gidiyoruz. Ay'a tırmanıyoruz.
Ay yine başımıza ne gelecek ya?
Ah.
Aa! Han kanal.
Nasıl ya?
Bunların hepsi bir rüyaymış.
Ee, nasıl ya? Gerçek mi?
E ben rüya dersem sen neredesin? Sen niye benim odamdasın? Git buradan.
A, pardon.
Sen niye benim odamdasın? Dövmeli çocuk, git buradan.
Kübra dur dur rüya değilmiş bunlar.
E ya neymiş?
Gel bak devam ediyor buradan.
Ana ne oluyor ya Allah'ım? Ya da Noel Baba benim hediyemi mi getirdi acaba?
Ah Kübra bak hediye gelmiş.
Aa, arkadaşlar biz gidip Noel Baba'dan kendi hediyemizi aldık. Yaşasın. Çok güzel. Han kanalcığım şimdi anladım ben. Biz aslında gidip Noel Baba'yı bulduk ve ondan bizim için hazırladığı hediyeyi aldık.
Evet aynen öyle. İleride bir tane park var. Gidelim mi oraya?
Gidelim. Neredesin?
Hızlı koşmadan al.
Tamam dur alıyorum. Nerede nerede nerede? He? Aldım. Ay ay.
Zıplamadan da al.
Ay tamam bundan da aldım.
Gel.
Geliyorum. Hop.
Hop.
Ay neredesin sen? Ben seni göremiyorum.
Kapının önündeyim.
Anam! <laughs> Geberdim arkadaşlar ya. Dur şuradan bir daha hızlı koşma ve şeysi alayım da Han Kanal geleyim. He, şunu da al. Heh, neredesin acaba? Ay öldüm ya. Gelemiyorum Han Kanalcığım ya.
Oradan oraya zıplasaydın keşke. Tamam dur ben geleyim.
Dur şuradan zıp zıp zıplarım çünkü ben Kübra Nisa'yım alayım.
Bak buradan zıplayabiliyorsun ki en ileri kadar. Bak hop.
Hop zıplayamadım. <laughs> Heh zıpladım. Evet nereye gideceğiz şimdi?
Bir tane daha zıplayalım. Bak şöyle şöyle gidelim işte. Ha.
Ay Han Kanalcığım ya. Üf kardan adam çarptı bana.
Aa, öldüm.
Hadi gel gel bizim evimize gel. Evimize gel de evimizde hediye paketlerimizin yanında konuşalım biraz.
Geldim. Tamam geliyorum.
Gel dövmeli çocuk sen de gel hadi. Gel Merveciğim gel. Evet arkadaşlar gerçekten muhteşem bir yılbaşı obisiyle sizlerleydik. Umarım beğenmişsinizdir ve bu tarz obilerin gelmesini daha çok istiyorsanız bol bol like atın arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kübra Nisa'ya abone ol, ailesi ol. Tabii ki arkadaşlar Han Kanal ve Pratik Oyun'a da abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.